Selamlar, ben Extazi. Namı diğer... Ahem, neydi lan? Heh, Zombix rehberi. O kadar uzun zamandır girmiyorum ki artık unutmuşum. <laughs> Tabii haklı olarak diyeceksiniz ki neredeydin, ne yapıyordun, niye bizi bıraktın falan diyebilirsiniz. Çok haklı olarak. Yani ben de okul okuduğum için fazlasıyla yoğundum. Sınava da girdim. Bu arada sınava giren herkese başarılar diliyorum. Umarım istediğiniz, istediğiniz gibi olmuştur. Ben şahsen memnunum sınavımdan. Neyse. Dedik bir video çekelim. Bir proje yaptık. Ta üç hafta dört hafta öncesinden planını kurduk. Daha doğrusu planını kurdum. Ortak da buldum. Şimdi vakit proje vakti. Bu video ne videosu diye soracak olursanız da hemen açıklayayım. Bu bir duyuru değil. Bu bir etkinlik değil. Bu bir çekiliş değil. Bu, bu oyunda görebileceğiniz sıradan herhangi bir şey değil. Bu bir davettir arkadaşlar. Bu bir davettir kardeşler. Cancağızlarım, bu bir davettir. Türk oyuncuları, yeni başlayanları, herkesi davet ediyor. Pardon. Davet ediyoruz. Nereye mi? Vane of Guardian'a. Neden mi? Çünkü neden olmasın? <laughs> Neyse, şaka bir yana. Klan içinde sürekli olarak rekabet, etkinlikler, turnuvalar, vergiler, <clears throat> yani günlük görevler olacak. <laughs> Yani günlük görevler olacak. Dalga geçiyorum, makara yapıyorum. Neyse, kısaca Vane of Guardian'a klan olarak değil de bir yapılanma, bir topluluk gözüyle bakmanızı istiyoruz. Bizden kastım, başta Vane of Guardian'ın lideri, oyunun var olan en hızlı sürede altmış seviye olan, benim gözümde namı diğer Polat Alemdar olan ama içten içe ballı çöreğim Eren'im, yani Leren. Sonracığıma üzümlü kekim olan namı diğer ölümsüz tank. Tabi koşullar sağlandığında hocam. Yani Aho, yani Ahmet, yani Nami, yani Poliskali. Psikali miydi ya? Tam hatırlayamıyorum onun içindeki ismini. Ama çok ismi varmış ya bunun. Ahmet'im. <laughs> Neyse, sonracığıma Zombix Online tarihinin en eski Türk YouTuber'ı, kendisi bırakmış olsa da döndürdük oyuna. Çekilişlerin kralı, oyuna Türkçe dilde çokça destekte bulunan, güncellemelerde bize önceden bilgi veren Bordo, namı diğer yazılım ustası ve gariban ben, Extazi.
Gariban dediğime bakmayın. Bağlantılarım var hocam teşkilatta. Neymiş bu teşkilat diye soracak olursanız hemen anlatayım. Angel of Death bildiğiniz bizim Türklerin bir arada olduğu güçlü, çok güçlü bir klan. Bayağı herkesle çatır çutur kavga ediyoruz. Çok da güzel kapışıyoruz. Gerçi ben o kadar dahil olamadım kavga. Kavgadan kastım da yanlış anlamayın. Savaş. Savaş hoş bir şey değil de yani. Öyle kavga diyeyim dedim. Neyse. Angel of Death yani ölüm meleklerinin lideri, başı, reisimiz, abimiz ve de X P sıralamasında sarsılmaz üstünlüğü ve otoritesiyle diğer klanlara korku salan Serhat Reis var hocam. Ne diye var diye soracak olursanız hemen açıklayayım. Sponsor olarak var. Neyin sponsoru diye soracak olursanız eğer de e, benim sponsorum olduğuna göre, ben de size hizmet ettiğime göre o sizin de sponsorunuz oluyor. Neyse sadede gelelim. Bir elin nesi var, iki elin sesi var demiş atalarımız. Yani umarım öyle demişlerdir. Ben de yanlış hatırlamıyorumdur. Neyse. Baya neyse dedim ha. Çaktırmayın. Amma uzattım ha kardeşler. Benden bin, Serhat abiden bin gold olmak üzere iki bin gold klan içinde dağıtacağım. Ve bunu yapacağım. Bu nasıl olacak diye soracak olursanız, bizim geçen yaptığımız yarışmayı hatırlıyorsunuzdur herhalde. Medkit malzemeleri ve Medkit'in puanlama sisteminde size skor kazandırdığı, yani Medkit ve Medkit malzemeleri size skor kazandırdığı o yarışma ve birinci olanın gold kazandığı yarışmamız. Heh, işte onun gibi olacak ama daha da geliştirdik. Nasıl mı? Hemen anlatayım. Birinci, sıralama yapan üyeler ne kadar gold kazanacak? Hemen açıklayayım arkadaşlar ve de kardeşlerim. Dört lider bir araya gelecek. Muhasebe, kaynak stoğu ve kasadaki gold birikimine göre bir karar alınacak. Ve ona göre klan duyurusunda ilk beşe girenler kesin bir şekilde, bakın olasılık veya ihtimal vermiyorum. Net şekilde diyorum ki ilk beş, net şekilde diyorum ki ilk beş ödüllendirilecek. İkinci, sıralama nasıl olacak? Medkit ve klan görev, görevlerini yaptığınızda klan puanı olarak biriken puanlarınız baz alınacak ve sıralama ona göre yapılacak. Üçüncü, sürekli olarak aynı kişi veya kişiler sıralamaya girerse ne olacak? Şöyle olacak. Birinci yarışmanın kazananları farklı bir yarışmaya alınacak ve farklı bir puanlama sistemiyle, farklı bir ödüllendirme şekliyle ödüllendirilecek. Kısacası sürekli olarak aynı kişiler gold alamayacak. Bir kere alan tekrar o sıralamaya giremiyor. İki yarışma sonrasına kadar da giremiyor. Yani iki yarışma olacak, sonra girebilecek. Heh, konusu açılmışken de yüzlerce, yani yüzlerce abartı olur da böyle elli yarışma falan yapmayı düşünüyorum şu, şu bazda, eğer ki tamamıyla oturulursa. Bu yarışmaları klan hakkında kısmında birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı diye tek tek yazacağım. Neyse. Dördüncü. Kazananlar tekrar yarışamıyorsa ne anlamı var o zaman? Dediğinizi duyar gibiyim. Şimdi kazananlar, yani ilk beş şartlandırılacak ve ilk kim şartlarını yerine getirir ve onlara özel yaptığımız yarışmada birinci olursa klanda yetki alabilecek. Bu ilk yetki için geçerli bu arada. Bu ilerleyen süreçlerde olacağı için şu anda bunun için kesinlikle, yani bunun için kesinlik veremesem de yüzde doksan beş böyle olacaktır. Ama dediğim gibi katılıma ve üyelere bağlı bir şey bu. Bilginize. Beşinci. Yarışmalar ne sıklıkla yapılacak? Dört günde bir olacak. İki yarışma ve hiçbir iki yarışmada hiçbir üye şartlandırılmayacak. Ama ikinci yarışma biter bitmez artık denetim başlayacak. Çünkü üyeler kaynaşmış, mantık anlaşılmış, yarışma mantığı ve her şey rayına oturmuş olduğu için artık biraz disiplin gerekecek. Öyle disiplin dediysem de gözünüzü korkutmasın. Günde en fazla kırk beş altmış dakikanızı ayırmanızı gereke ayırmanız ayırmanızın konuşamadım. Ayırmanız gerek ayırmanı <laughs> konuşamadım. Ayırmanız ayırmanızın gereken, anladınız siz beni lütfen. İşte o kadar süre ayırmanız gereken görevler vereceğiz ve sistem yine tıkır tıkır işliyor olacak. Tamam mı? Altıncı. Bunu ne maksatla yapıyorum ve menfaatim ne? Maksadım yeni ve Türk oyuncuları bir araya toplayıp yardımlaşma ve dayanışma ile güçlenmek. Peki menfaatin ne diye soracak olursanız da anlatayım. Eğer sıkıntı çıkmazsa ciddi anlamda ekonomik olarak çok güçlü bir klana, topluluğa önderlik etmiş olacağım. Önderlik edenlerden biri olacağım demek daha doğru olacaktır gerçi. Bu arada dipnot geçeyim. Klan toplandıktan sonra kamplarımız, base'lerimiz hazır durumda. Hali hazırda sıkıntı çıkmazsa belli yani. Neyse devam edeyim. Şimdi sorulabilecek ve merak edilebilecek neredeyse her şeye cevap verdiğime göre size biraz da bu sistemi, bu sistem oturursa eğer neler elde edeceğimizi anlatayım.
Kendi içimizde bir ekosistemimiz olacak. Kendimize has bir ekosistemimiz olacak. Ekonomik açıdan diğer klanlardan çok daha güçlü olacağız. Yani hani bazı klanlarda sürekli olarak lider eşya dağıtıyor ya. Bizim klanda üyeler kendileri alacak o eşyaları. Yani yine biz dağıtacağız ama hak ettikleri şekilde dağıtacağız. Direkt onlar emek verecek. Nerede? Bu arada şeyimiz bu. Ee, neydi lan o? Unuttum. Ne kadar emek o kadar ekmek. Tamam mı? Unuttum ben o kelimeyi ama işte başlığımız bu. Neyse. Ne dedim? Ekonomik açıdan diğer klanlardan çok daha güçlü olacağız. Savaş zamanı sürekli olarak support, yani destek takımı olacağımız için tüm klanlar bize eninde sonunda muhtaç olacak. Kısacası tekelleşeceğiz. Ciddi anlamda bir ticari gücümüz olacak. Son ve en önemlisi birlik ve beraberliğimiz olacak. Düşük, güçsüz olanlar savaş konusunda. Güçlü olanlar zaten Angel of Death'te olacak. Onlar orada e, savaşlara dahil olacak. Tabii iki klanda ittifak. İki klanda ittifak olacak bilginize. Şimdi klana şimdi klana yani topluluğa gelmek isteyenler sadece ama sadece yorumlara oyun içi isimlerini, seviyelerini ve klan etiketini yazsınlar. Yeterli. Sadece bunlar. Oyun içi isminiz, seviyeniz ve klan etiketiniz. Örnek. Oyun içi ismi iki nokta üst üste Extazi. Ekrana gelmiştir zaten. Seviye iki nokta üst üste kırk sekiz. Hashtag yani kare Vane of Guardian. Bu kadar. Şimdiden gelen herkese söylüyorum. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Extazi ve sizi klana bekliyorum. Etkileşimi arttırmak için de lütfen sizden ricam odur ki oyun içindeki tüm arkadaşlarınıza bu videoyu söyleyin, bu videoyu yayın ki birleşelim, toplaşalım, güçlenelim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum. Şimdiden herkese söylüyorum. Şimdiden gelen herkese söylüyorum. Hoş geldiniz. Görüşmek üzere.